Aleykümselam.
Gel bakalım, sor şimdi seni dinleyelim.
Ee, buraya geldiniz, bizi şereflendirdiniz başkanım. Her zaman gelmenizi gelmenizi ümit ediyoruz.
Eyvallah, eyvallah. İnşallah, İnşallah gelirim.
Yani
Gelelim dedik de şöyle ben geldim Hasan Tapus'la beraber, encümenlerle beraber. Şimdi gelsek desen ki doğalgaz diyeceğim yok, desen ki ana yol diyeceğim yok, ağaçlar diyeceğim yok, dershane diyeceğim yok, TOKİ diyeceğim yok, mezarlık diyeceğim yok. Bütün bunları var ettik. Dedim elimiz dolu gidelim. Şimdi sor.
Hepsi var.
Hepsi var. Hepsi var.
Hepsi var.
Evet.
Başımızın üstünde sizin de yeriniz var başkanım. Hoş geldiniz.
Eyvallah, Allah razı olsun. Onun için o.
Biz her zaman
Selamun aleyküm. Hayırlı işler baba. İyisiniz inşallah. Sağ olun, afiyet olsun. Her şey yolunda inşallah. Çok şükür. Var mı bize bir emrin? Hadi kolay gelsin. Hayırlı işler. Nasılsınız, iyi misiniz? İşleriniz nasıl? Keyfiniz nasıl? Yaramaz bir şey yok inşallah. Nasıl baba? Hayırlı işler.
Eyvallah, Allah razı olsun. Sağ ol başkanım. Allah razı olsun.
Nasıl gidiyor işleriniz?
Elhamdülillah.
İşlerimiz, vaziyetimiz, her şey yolunda inşallah. Nasılsınız? Ahmet abi nasılsın Ahmet abi?
Gözlerinden öperim başkanım.
Nasıl gidiyor işlerin, sağlığın?
Allah razı olsun, Allah var olsun.
Keyfin, vaziyetin?
Allah razı olsun. Merhaba başkanım.
Var mı bize bir emrin, bir isteğin?
Allah razı olsun.
Ne yapıyorsun, ne diyorsun, nasıl gidiyor?
Vallahi çok şükür.
İyi, aman öyle olsun, aman öyle olsun. Var mı bir emrin Mahmut abi?
Allah'a emanet olun.
İşler nasıl? Maşallah, maşallah. Allah bol kazanç versin, hayırlı iş versin. Ama özellik senin nasıl gidiyor, nasıl gidiyor? Satışlar nasıl?
Vallahi iyidir.
İyi mi? İyi maşallah, maşallah.
Sağlığınızı isteriz. Eyvallah.
Evet, hayırlı Hamdi Allah sen de Hacı Baba nasıl gidiyor, nasıl yürüyor?
İyiyim, iyiyim. İyidir, çok iyi.
Yok sağ ol, valla biz öyle sizde yok yok sağ ol, valla biz, biz geldik dedik bir sizi bir ziyaret edelim.
Valla sadece çay içelim. Sağ ol.
Vallahi iyi, işleriniz nasıl?
Allah razı olsun. Çok şükür.
Ya gelecek. Rahmetullahi ve berekatuhu. Buyurun. Hayırlı işler. Sağ olun. Allah bol kazanç versin. Hayırlı iş versin. Selamun aleyküm. Hayırlı işler. Nasılsınız? İyi misiniz? Her şey yolunda inşallah. Çok şükür. Nasıl? شلونكم طيبين عاطلين مستريحين؟
الله يسلمكم.
hayırlı işler.
أجمعين إن شاء الله.
Var mı isteğiniz?
Yok Allah razı olsun.
Eyvallah. Hadi hayırlı işler. Değil mi? Vallahi elhamdülillah. Dayıkım بالخير والسلام. ماشي بالحال. Hasadından sonra millet biraz paralandı.
Var, e, işte biraz şey var.
Hareket var.
Hareketlilik var.
Hareket var. İyi.
Kıpırdama var yani işte bir sıkıntı yok.
İyi. Allah hayırlısını versin.
Hoş gelmişsiniz.
Nasıl gidiyor vaziyeti, işleri inşallah çarptı mı?
Vallahi elhamdülillah çok şükür. Elhamdülillah.
İyi Allah, Allah daha işinizi artırsın. Eyvallah, sağ olun.
Siz nasılsınız başkanım?
Valla sizleri sormalı.
Vallahi iyiyiz. Çok şükür.
İyi, iyi.
Allah
İyi misiniz? Her şey yolunda inşallah. İyi Allah iyilik versin. Allah razı olsun. Aleyküm. Hayırlı işler.
Aleyküm selam, hoş geldiniz başkanım. Allah razı olsun.
Nasılsınız? İyi misiniz? Her şey yolunda inşallah.
Vücudumuzda her şey çok güzeldir inşallah.
والله اقش الظهر، اقش بالليل، اقش قبل ما اكلت.
بلدنا بلدنا وشارعنا ودكاننا ما ما بيبي هذه آه هذه انه انتقيت على حالنا.
النظافة إلي مو مو لحدا. بعيونك.
آه الله يسلم عيونك.
الله يسلمك.
أمرنا شيء لازم شيء.
والله أريد سلامتك، الله يوفقك.
إيه الله يوفقكم ان شاء الله. Akçakale, Akçakale esnafındayız. Esnafın bizim pazar yerinin çevresindeyiz. Burası Akçakale'nin kalbi. Tekstilin merkezi. Köylülerin alışveriş yeri. Bugün dolaşıyoruz. Allah'a çok şükür güzel bir hasat mevsimi yaşandı. Pamuk fiyatları iyi. Bunlar piyasaya da yansımış. Buradaki esnafımız da tablodan memnun. İnşallah her zaman bol kazançları olsun, işleri olsun. Kazasız belasız inşallah yollarına devam ederler. Bizim hedefimiz burayı inşallah daha da cazip hale getirmek ve e, alışverişin merkezi haline getirmek tek gayemiz ve gayretimiz. Allah hepsine bol kazanç versin, sağlık, sıhhat, afiyet versin.
Belediye Başkanımız Sayın Mehmet Yalçınkaya çalışmalarından memnunuz. Allah yolunu açık etsin. Daima inşallah arkasındayız. Rabbim yolunu muvaffak etsin.
Amin.